Yeni hikayelerle buradayız. Beğendiyseniz abone olup destek olur musunuz? İçindeki köyde kaybolan ruhlar. Bir zamanlar, derin vadiler ve sık ormanlarla çevrili ıssız bir köy vardı. Köy, ay ışığının bile ürkerek aydınlattığı, daima sisle kaplı bir mezarlığın hemen yanında yer alırdı. Köylüler, bu mezarlığın sadece ölülerin değil, kaybolmuş ruhların da evi olduğunu fısıltılarla anlatırdı. Özellikle dolunay geceleri, bu ruhların köy içinde dolaştığını ve kimselerin görmemesi gereken yüzlerini gösterdiğine inanılırdı. Adında genç bir adam, bir gece mezarlık yolundan geçmek zorunda kaldı. Elinde titreyen bir fener, bozuk patika yolda ilerlerken, sisin arasında bir silüet gördü. Yaklaştıkça, silüetin havada süzülen bir ruh olduğunu fark etti. Gözleri kan kırmızısı parlıyordu ve Osman'a doğru fısıltılar gönderiyordu. "Bizi buradan kurtar ya da sonsuza dek bizimle kal." Panikte kaçmaya çalışan, mezarlığın derinliklerinde daha fazlasını gördü. Harabe evlerin duvarlarından sarkan eski bez parçaları rüzgarda dalgalanırken, ağaçların dallarına asılı gibi ruhlar onu izliyordu. Bazıları çığlık atarak kayboluyor. Bazıları ise Osman'ın etrafında dönerek ona dokunmaya çalışıyordu. Ve son bir gayretle kendini köy meydanına attığında, köylüler onu titreyerek ve sayıklayarak buldu. O gece ne gördüğünü kimseye anlatamadı. Ama artık her dolunay gecesi, köyün etrafında bir ruh daha dolaşıyordu. Osman'ın ruhu. Ve köylüler hala fısıldaşır, kaybolan ruhlar geri gelmek ister. Onları gördüysen asla kurtulamazsın.